Audio Jungle. Audio Jungle.
Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi Çaycuma İlçe Teşkilat Başkanı Yaşar Kurtman. Hoş geldiniz başkanım.
Sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çaycuma'da serbest bölge toplantısı yapıldı. Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı öncülüğünde.
Evet.
Siz de katıldınız sanırım.
Doğru.
Toplantının amacı neydi? Neyi amaçlıyordu? Konuyla ilgili e, partinizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle e, bu toplantıyı düzenleyen Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı'na ben teşekkür ediyorum. Geçen sene ilki yapılmış. Biz tabii ki o toplantıda e, katılamadık. E, bu sene e, katıldık. Ben verimli olduğunu düşünüyorum. Şöyle, e, biliyorsunuz Filyos Liman Projesi e, var. Serbest bölge konusu. E, bütün e, sivil toplum örgütleri ve partilerin bir yere gelip fikirlerini ortaya atarak Çaycuma'nı e, verimli bir şekilde, yani burada e, Çaycuma halkının yararına neler yapabiliriz? İşte e, bu e, oluşumun içerisinde Çaycuma'nın nerede olması gerektiğiyle ilgili fikirler beyan edildi orada. E, buna e, şey olarak biz de zaten her zaman için e, şununla ilgili e, durumumuz zaten sabittir. Nedir burada? E, hayra motor, şerre fren. Bizim partimizin sloganı bu. Ama bunu yaparken de, bunu yaparken de insanların yaşam alanlarına, efendime söyleyeyim tarım alanlarına, sağlık, efendime söyleyeyim ulaşım, bunların da fazla zarar görmeden ancak öyle insanlara faydalı olabileceğimizi düşünüyorum. Onun haricinde mesela şimdi burada e, gübre fabrikası geleceğiyle ilgili sorunlar var. Mesela çevreciler burayı mahkemeye verdi. Biz de kesinlikle ve kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Sebebi de şu, e, Zonguldak biliyorsunuz e, iki bin on üç yılında altı yüz binden aşağı düşmüş. Sene iki bin yirmi üç altı yüz bine çıkmamış. Pandemi sürecinde iken, pandemi sürecindeyken e, Zonguldak'ın işte otuz tane büyük mega kenti arasına biz de girdik. Neden? İşte solunum yolları, hastalık, rahatsızlıklarımızın çok olduğundan dolayı.
Şimdi onun üstüne bir de Çaycuma'ya e, bu gübre fabrikasını bir lütufmuş gibi getirip insan sağlığına zarar verilecek, biz de buna asla ve asla kesinlikle karşı koyacağız ve kabul etmiyoruz. Şimdi sanayileşiyorum derken insanların yaşam alanları, efendime söyleyeyim işte tarım alanları zaten dar bir yerdeyiz. Sıkıştırılmış bir şeyimiz var bizim burada. Efendime söyleyeyim sanayi bölgemiz var. Bir de bunun üstüne e, bizim yani bizlerden fedakarlıklar yapılarak bunlar da olmaması lazım. Evet.
Başkanım, Filyos Serbest Bölgenin Türkiye ekonomisine etkilerini değerlendirebilir misiniz? Bu projenin büyüme ve istihdam üzerindeki potansiyel etkileri hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Şimdi bununla ilgili şöyle bir yorum yapabiliriz. Tabii ki de şimdi Türkiye ekonomisine katkısı olmasa zaten buraya bu proje getirilmez bir. İkincisi proje e, yapılırken e, burada işte bir Mersin'de, efendime söyle İstanbul gibi, efendime söyle işte e, diğer e, daha önceden oturmuş yerler gibi buradan fazla bir performans beklenmesi de olmaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü yeni olacak zamana yayılırsa o zaman istediğimiz randımanı alırız diye düşünüyorum.
Filyos Serbest Bölgenin küresel rekabet avantajları neler olabilir? Partinizin bu konuda izlediği strateji nedir?
Şimdi rekabet alanı derken mesela şimdi burada sadece bu Filyos Liman Projesi Zonguldak, Çaycuma'yı kapsayan bir proje değildir. Mesela bu proje işte e, Bartın, Karabük, Devrek, Bolu, Mengen'e kadar gittiğiyle ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor zaten. Bölgeye hitap edecek şekilde. Şimdi bu da rekabet derken şimdi şöyle bir şey. Rekabet tabii ki olacaktır. Rekabet tabii ki olacaktır ama istihdam konusunda bizim endişelerimiz var. Çünkü geçenlerdeki liman projesinde nereden baksanız sekiz on bin tane işçi geldi ama e, Çaycuma bölgesinden çalışan işçi sayısı iki üç bin, geri kalan kesim hep dışarıdan geldi. Bizim bunlarla ilgili de sıkıntılarımız var.
Başkanım, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben e, teşekkür ediyorum. E, komisyon kuruldu. Komisyonla ilgili e, bizim takiplerimiz zaten devam edecek. Her zaman olduğu gibi e, Saadet Partisi olarak bizler e, işte hayra motor, şerre fren olarak çalışmamıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Susma T V'ye verdiğiniz röportaj için biz teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.